Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci köpeği Odin'le beraber cumartesi gezintisinden özel kareler paylaşmaya devam ediyor. Başarılı ve yakışıklı oyuncumuzun her zaman olduğu gibi en yeni paylaşımlarını, en son görüntülerini sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.